İçini doldurmazsanız Arafat da bir bölgenin adıdır. Ne olacakmış yani? Oraya çıksan ne olur, çıkmasan ne olur? Ama çıkacaksın, o sembolün içini dolduracaksın. Tıpkı kurbanın, yani kesilen hayvanın adına kurban denmesini sağlamak gibi. Ona kurban denmesi takvayı kalbinde bulundurmakla mümkündür. Takva yoksa içinde, Allah rızası, Allah'ın emrini yerine getirme duygusu yoksa o kesilen hayvan kasaplık hayvan olur. Ona kurban denmez. Öbür ibadetler de öyledir. Geçen sene bu vakitler değil de tabii biz biraz daha geç gitmiştik. Çok sorguladım ben mesela. Hacda bu ne oluyor, biz niye dönüyoruz böyle? Niye dönüyoruz biz böyle? İkinci katına çıktım şeyin, o Mescid-i Haram'daki Kabe'nin etrafında o ikinci kat var. Oraya çıktım. Oradan baktım. Büyük bir harmoni var. Büyük bir uğultu var. Bir, büyük bir, büyük bir aşk var. Büyük bir duygu seli var. Kainattaki her zerrenin Allah'ı tesbihine insan iradesinin kendisinin katkısını ortaya koyduğu, yani tav'an ve kerha dediğimiz zorunlu tesbih. Tav'an ve kerhayı da isteyerek istemeyerek diye tercüme ediyorlar. Yanlış. Tav'an ve kerha isteyerek ya da istemeyerek anlamına gelmez. Tav'an ve kerha zorunlu olarak, hiç başka ikinci bir ihtimali yok. Herkes zorunlu olarak bütün varlıklar Allah'ı tesbih ediyorlar. İnsanın gölgesi bile Allah'ı tesbih ediyor. Ra'd suresinde anlatıyor onu Allah-u Teala. Her varlık kazanan zerre Allah'ı tesbih ediyor. İşte o otomatik tesbihe insan iradesiyle dönerek gerçekleştirilen o otomatik tesbihe irademizi koyarak biz de katılmış oluyor. Kainattaki o büyük tesbih harmonisine biz de irademizi ortaya katmış oluyoruz. Onun için tavaf yapıyoruz, dönüyoruz. Zerreler de öyle tavaf yaparlar. Hücrelerin içindeki elektronlar protonların etrafında öyle dönüyorlar. Aynı, üstelik yönleri de aynıdır. Aynı öyle dönüyorlar. Saat yönünde de tavaf yoktur. Ters, saatin tersi yönünde tavaf yapıyoruz. Hücrenin içindeki elektronlar da aynen öyle dönerler. Saatin tersine yönde dönerler. Gezegenler de öyle dönüyorlar. Gezegenlerin hareketi de bir dönüştür. Her türlü varlığın e, tesbih yaptığını Kur'an'dan öğreniyoruz biz. kırk dördüncü ayet İsra suresinin Tüsebbihu lehu's semavatu seb'u vel ardu ve men fihin ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih velakin la tefkahune tesbihahum. Yedi kat gök, yer içinde bulunan herkes Allah'ı tesbih ediyor. Varlık kazanan hiçbir şey yoktur ki Allah'ı tesbih ediyor olmasın. Ama siz onu anlayamazsınız, anlamıyorsunuz. İşte mesela o tavaf, o tesbihe katılmak demektir. Safa Merve arasındaki gidiş geliş.
Hacer yok ortalıkta. İsmail de yok. Belki şimdi ihtiyaç hissedilecek bir zemzem de yok. Nesnel anlamda. Ama bunun içini dolduracaksınız bir şeyle. Çok düşündüm bu sene hacdayken. Niye biz gidiyoruz? Hadi diyelim Hacer gitti de bize ne oluyor yani? Safa ile Merve tepelerinin kenarında Kabe var. Kabe'ye bir misyon biçer de onun bir adını koyarsanız, Kabe mesela sizin için vazgeçilmez bir değer ise eğer, yani o değerin adına Kur'an diyebilirseniz siz, Safa ile Merve arasında hayatın çeşitli aşamalarında insanlar gidiş gelişler yaşarlar. Öteye gider, beriye gider. Bazen hızlı gider, bazen yavaş gider. Ama daima hareket halindedir. Ne kadar hareketiniz devam ediyor olursa olsun, nasıl hareket ediyor olursanız olun, daima bir cazibe merkezi olan Kur'an sizin çekim alanınızı oluştursun. Yani o yana da gitseniz, bu yana da gitseniz, başka meşguliyetlerle de hayatınızı süsleseniz, Kur'an'dan diyaloğunuzu koparmayın. Safa Merve arasında gidip gelen adam Kabe'den uzaklaşamadığı gibi. O nasıl Kabe'den uzaklaşamıyorsa sen de Kur'an'dan uzaklaşma. Seni çeksin. O gün Hacer İsmail'i için gidip geliyordu. Bugünün Hacerleri ve bugünün İsmail'leri de var. Sen, ben hepimiz birer Hacer'iz. Çocuklarımız hepimiz için birer İsmail'dir. O gün İsmail'i doyuran, Zemzem'i ihsan eden Allah bugün bizim İsmail'lerimiz için de bu, bu Zemzem'i indirmiştir. O Zemzem o gün su idi, bu Zemzem bugün Kur'an'dır. Bu Zemzem'i düşünürseniz, çocuğunuzun gıdası olarak Kur'an'ın size ihsan edildiğini düşünürseniz, Safa Merve arasında gidiş gelişin içini doldurmuş olursunuz. Sembolün içi dolmuş olur. Yoksa bu bir tarihi olayın işte yadigarlığını, hatırasını efendim yad etmekten ibarettir dersin. Ondan sonra kaç kere gitmiştik? Kaç oldu? Geri ne zaman döneceğiz? Acaba kaç adımdır bu ikisinin arası? E, sayı doldu mu dolmadı mı onlarla uğraşırsın. Onca onlarla uğraşmaktansa yaptığın işin içini doldurursan sayı çok önemli değildir. Eğer yaptığını anlarsan sayı çok önemli değildir.